Merhaba arkadaşlar. Bugünkü video konumuz Neptün'ün Koç burcuna geçmesiyle ilişkili. Evet, Neptün bir burçta yaklaşık 14 yıl boyunca devam ediyor, varlığını devam ettiriyor. Balık burcundaydı yaklaşık 14 yıldır. Şu anda Koç burcuna geçti ve 2025-2039 yılları arasında Neptün Koç burcunda olacak. Neptün Balık burcunda en rahat olduğu süreci yaşattı bizlere. Neptün'ü kısaca tarif edersek manevi boyutlar, sezgiler, spiritüel uyanışı simgeler ve biliyorsunuz şu son 10 yıldır spiritüel ve metafizik alanda yapılan çalışmalar, yayınlar, bireysel uyanışlar çok yoğun oldu. Öyle değil mi? Toplumsal planda hatta oldu. Nitekim Neptün toplumsal bir gezegen arkadaşlar. Şahsiyetten ziyade toplumları ilgilendiren konularla ilişkili, toplumları uyandıran güçlü enerjilerle ilişkili. Şimdi Neptün için neler söylemişiz? Demişiz ki anahtar kelimeler spiritüalizm. Neptün zaten balığın yönetici gezegeni arkadaşlar. Neptün'ü gördüğümüzde aklımıza ruhsallık, spiritüalizm, öngörü, önsezi, çözen, çözümlenen, dağıtan, pasifleşen, ancak birazcık sis, bu yüzden aldanma, aldatılma, fedakarlık, maneviyat, idealizm, bir şeyleri idealize etmek ve o idealler doğrultusunda çalışmak anlamına geliyor. Ancak idealizme ya da idealist olma doğrultusunda aşırılaştığınızda gözünüzün kör olması ve bu yüzden hayal kırıklığına uğrama konuları da Neptün'le ilişkili. Şimdi olumlu yönleri ruhsal boyutta farkındalık, değişim, uyanış. Evet, zaten Neptün balıkta bu süreci yaşadık. Evrensel koşulsuz sevgiyi evrensel koşulsuz sevginin yayılması, bunu anlatmak, böyle bir sürece giriş yapmak. Empati, şefkat, duyarlılık, merhamet, ilahi gücün varlığına inanma Neptün ile ilgilidir. Biliyorsunuz bu süreçte hem bir uyanış var, hem bir ilahi olana yaklaşma, yakınlaşma ya da ilahi olanın varlığını sorgulama ya da buna ihtiyaç duyma enerjileri çok aktifti. Biliyorsunuz işte birçok yine tartışmalar yaşandı. Evet, Allah inancını hem sorgulayanlar vardı ama bu konuda belirsizleşenler vardı. Benim dikkatimi çeken Neptün balık döneminde deizm pik yaptı. Deizm neyi anlatıyor arkadaşlar? Evet, bir Allah var, bir yaratıcı var ancak dini inkar eden bir yaklaşımla ki günümüzdeki birçok çağdaş spiritüel akımlar da yaradanı dikkate alıp, evrensel ilahi sistemi dikkate alıp dini öğretileri ya da kuralları ya da yaşam şeklini reddeden bir anlayışla hareket ediyorlar. Bize Allah yeter diyorlar. Evet, bize Allah yeter. Ancak Allah'ın koyduğu kuralları ya da bu sistemde nasıl yaşanılmasına dair verdiği tavsiyeleri göz ardı ettiğinizde bu çok samimi bir yaklaşım olmuyor.
diye düşünüyorum ben. Şimdi o yüzden bu Neptün'ün Balık burcunda olduğu 14 yıllık süreçte, ondan önce Kova burcundaydı zaten. Bunlar kolektif burçlar. Bu alanlarda kolektif bir bilinç, uyanış, farkındalık, kendi manevi sürecini görme tarafı, evet maddeden ibaret olduğumuzu zannettiğimiz bir süreci bırakıp manayla hemdem olma enerjileri aktifti. Olumsuz anlamda hayal dünyasında yaşamak. Bakın depresyonların, depresifliğin, belirsizliklerin, kaosun, karmaşanın arttığı bir süreci de yaşadık aslında biz. Kötücül anlamda bağımlılıklar çok arttı. Benim duyduğum kadarıyla hep biz böyle alkol bağımlılığından bahsederken bu süreçlerde kumar bağımlılıkları, kişi bağımlılıkları, cinsel sapkınlıklar, bütün bunlara dair artışlar, manipülasyonlar arttı. Evet, bunlar da Neptün balığı maalesef gölge yönleriydi. Kurban olma zihniyeti, kendini kurban etme bilinci, kendini kurban gibi görüp acıma psikolojisi. Bunlar da maalesef bu sürecin negatif anlamlarıydı. Fakat şimdi Neptün Koç burcuna geçti. Evet, şimdi toplumsal ve bireysel planda nasıl bir enerji aktif oldu ondan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar, Neptün manevi boyutları, sezgileri ve spiritüel uyanışı simgeler, evet. Ancak Koç burcu ateş elementi ve öncü bir burç, başlangıçları, cesareti, bireysel girişimleri temsil eder. Bu birleşim ruhsal anlamda cesur adımlar atmayı, kendi iç sesimizi dinleyerek yeni yollar keşfetmeyi ve hayatımızı radikal biçimde değiştirme isteğimizi harekete geçirir. Hani toplumsal bir uyanış, toplumsal bir farkındalık, toplumsal bir tartışmadan bahsettim ya az önce Neptün balık sürecinde. Şimdi artık bireysel olarak yollarımızı çizme zamanı. Evet, işte bir Allah var, işte bu Allah'ın koyduğu kurallar var, yasalar var ya da işte deist, ateist, Hristiyan, Yahudi ya da Müslüman olma doğrultusunda aşırı ya da alt ya da üst aşırı anlamda hayatı dizayn etme çabaları. Evet, ama Koç burcunda bu sefer daha çok bireysel anlamda kendi içimize yönelme, kendi iç sesimizle, kendi inancımızla, kendi kalbimizden gelen sesle hemdem olma dönemi. Bu yönüyle bence güzel bir süreç. Çünkü bireyselleşme, toplumsal anlamda uyanalım, bir arada güzel hareketler yapalım, birbirimizden etkilenelim, güzel bir şey bu. Ancak hepimizin kendi kişisel gerçeklikleri bambaşka arkadaşlar. O yüzden kendi kişisel gerçekliğine uyanmak diyebilirim ben Neptün Koç için. Yani herkes kendi kişisel gerçekliğiyle yüzleşecek bu süreçte ya da kendi kişisel gerçekliğiyle yüzleşemeyenler de bir belirsizlik içerisinde kendi içinde kaybolacak gölge anlamıyla. Şimdi bu süreçte Neptün Koç burcunda bireyselliği ve kimliği yeniden sorgulama dönemini ifade eder. Bu geçişte kişi Ben kimim ve gerçekten neyi istiyorum? Hani bir yola girdim, fark etmez. Her alanda olabilir. Eğitim, iş, kariyer, evlilik, ilişki, hiç fark etmeksizin bir yola girdiniz. Ya da işte spiritüel, manevi alanlarda bir alana yöneldiniz. Fark etmez. Ve bunu bir toplumsal ezberle yaptınız. Dedik ya, bir böyle nehir gibi akan bir toplumun içerisinde herkes ezber hayatlar yaşıyor maalesef. Böyle bir sürecin içinden geçiyoruz. Ama burada her birimiz gerçekten ben ne istiyorum ya da bu yola girdim ama bu benim için ne kadar uygun ya da benim bu girdiğim yolda ya da aldığım kararda kendi gerçekliğime göre nasıl bir karar vermem gerekiyor dediğimiz bir farkındalık, bir uyanış var bu süreçte. Ve bunu hepimiz yaşayacağız arkadaşlar. Bütün bu soruların, cevapların derinlemesine cevaplamak isteyeceğiz. Bu durum aynı zamanda kişinin kendisini daha fazla ifade etmesine, özgünlüğüne sahip çıkmasına yardımcı olur. Gerçekten benim toplumda, dünya toplumunda eleştirdiğim en temel konulardan bir tanesi herkesin birbirine öykünerek benzer şeyler yapması, giyinmesi, kuşanması, konuşması, yemesi, içmesi, biri bir şey yaptığında hadi biz de yapalım demesi, bütün bu trendlerin ortaya çıkması ve insanların sorgusuzca bunu yapması, yapmayanları yadırgaması, her şey böyle, sağlık konusu böyle, bir fikir böyle, bir düşünce, bir hareket böyle, hep böyle toplu toplu, hadi hep birlikte gidelim. Yani bir bireysellikten yoksun olduğumuz bir sürecin içindeyiz. Ve Neptün Koç'la birlikte bu sürece geçiş yapacağız. Tabii ki o toplumsal olarak haydi hep birlikte gidelimden teker teker ayrışmaların ve ya biz gidiyoruz ama nereye gidiyoruz, bu gidiş benim gerçekliğimle ne kadar uygun dediğim bir alanda içinde bulunduğun toplulukla hayal kırıklığına uğrama. Kendin gibi düşündüğünü zannettiğin insanların aslında senden çok daha başka insanlar olduğunu fark etme sürecinde hayal kırıklıkları da yaşanacak tabii ki bu süreçte arkadaşlar, kaçınılmaz olarak. Ve daha çok özgün olma çabasına gireceğiz. Şu anda ben görüyorum sosyal medyada da öyle. Herkes bir kanal açıyor. Sonra başkasına oturup izliyor. O ne yapmış biz de yapalım diyor. İtiraf edeceğim, biz de bazen diyoruz ki evet ne yapmak gerekiyor acaba diyoruz. Şimdi ne yapmak gerekiyor? Hani bir işin usulü vardır, sistemi vardır. Ancak bir de herkes ne yaptıysa aynı şeyi yapma çabasının olduğu bir süreçten geçtik. Evet, şu anda özgün olmak, kendini ortaya koymak, Emine olmak, ne bileyim Ayşe olmak, Hasan olmak, Hüseyin olmak, benim gerçekliğim ne deyip özgünleşme süreci bu süreç arkadaşlar. Cesur hayaller ve ideallerin ortaya çıkacağı süreç. Neptün hayaller, idealler ve vizyonerlik ile bağlantılı olduğu düşünüldüğünde Koç burcundaki yerleşimi cesaret ve risk alarak hayallerini gerçekleştirme isteğini arttıracaktır. Bakmayın bu birbirimize benzer hayatlar yaşıyoruz, o ne yapmış ben de yapayım diyoruz. Burada birazcık aslında özgüvensizlikle ilgili ya da etrafın bizi yadırgama korkusuyla ilişkili ya da tasnif edilme, onaylanma çabasıyla ilişkili aslında o yaşadığımız süreç. Fakat Neptün Koç'tayken bu bize kişisel olarak cesaret verecek arkadaşlar.
Kendimizi ve hayallerimizi gerçekleştirmek namına evet ben buradayım anlamındaki enerjilerimizi cesur projelerle, vizyonlarla ilerleme isteğimizi tetikleyecek. Bu süreçte spiritüel liderlerin yükselişini göreceğiz. Koç liderliği öncülüğü temsil eder çünkü. Neptün'ün buradaki konumu yeni spiritüel ve manevi liderlerin ortaya çıkacağını gösteriyor ve bu sürecin hızlanacağını gösteriyor. Bu dönemde toplum insanları ruhsal ve manevi düzeyde cesaretlendiren liderlere yönelebilir arkadaşlar. Neptün dediğinizde zaten şefkat, bağışlama, affedicilik temaları çok yoğun. Bütünsel ilahi enerjinin her şeyin bir parçası olma, teslimiyet, tevekkül, daha sakin, dingin enerjilerin yoğun olduğu, ilahi nizamda bir şeyler yaptıktan sonra gerisini Allah'a bırakma bilincinin aktif olduğu bir enerjidir Neptün enerjisi. Burada o yüzden bu çağrılarla, bu söylemlerle ve bu sıfatlarla ortaya çıkan liderler olacak ve toplum bu liderlerin peşinden gidecek bu süreçte. Kolektif bilinçte de büyük dönüşümler yaşanacak. Neptün'ün burç değiştirmesi kolektif bilinçte önemli bir dönüm noktasının göstergesi. Zaten 30 Mart'ta gerçekleşti bu geçiş. Burada evet kolektif bilinçte büyük dönüşümden bahsettik. Spiritüel liderlerin yanında kolektif bilinçte önemli bir dönüm noktası olmasından bahsettik. Koç enerjisiyle Neptün birleştiğinde toplumlarda yenilikçi ruhsal hareketler, spiritüel akımlar ve sosyal dönüşüm dalgaları ortaya çıkabilir. İnsanlar önceki kalıplardan kurtularak daha bağımsız ve özgür düşünmeye ve inanmaya başlayabilir. Çünkü Neptün inanmakla da ilişkili, inançlarla da ilişkili. Neptün aynı zamanda illüzyonlarla da ilişkili arkadaşlar. Yanılsamalarla da ilişkili. Gerçeklerden kaçma eğilimiyle de ilişkili. Koç burcundaki geçişle birlikte bireyler gerçeklerle yüzleşmeye, yanılsamalardan sıyrılıp daha açık, net ve kararlı adımlar atmaya teşvik edilir. Neptün balık döneminde bakın 14 yıllık süreç bir hatırlayın. 2025 geriye doğru gittiğimizde 2011. 2011-2025 arasında başımıza gelmeyen kalmadı. Büyük depremler, büyük felaketler, ruhsal çöküntüler, ekonomik çöküntüler, siyasi istikrarsızlıklar, savaşlar, bütün bunlar yaşandı bütün dünyada. Ve ben şöyle yaşadı ya, duyarsızlaştık dedik ya, aslında o duyarsızlaşma değildi, o Neptün'ün verdiği böyle kafaların güzel olması enerjisi gibi bir enerjiydi. Çünkü Neptün balıkta hani böyle uykunun en derininde ya da böyle en tatlı yerinde ya da işte kişinin bilincinin şuurunun yerinde olmadığı alanda her şey ya hallolur deme kafasıydı. Ve gerçekten çok büyük olayların arkasından hayatımıza kaldığımız yerden devam ettiğimiz, duyarsızlaştığımız bir süreçti.
Fakat Neptün Koç dönemleri arkadaşlar gerçekten ateş enerjisi olduğu için öyle neyse hallederiz deyip kenara atma enerjisinin olmadığı bir alan. O kişisel yanılsamalar, o illüzyonlar, gözümüze çekilen perdelerle uyutulmalar, uyumaya gönüllü olmalar, neyse ya hallolur deyip geriye çekilmeler, teslimiyetin ve tevekkülün dozunu kaçırıp bana necilik süreçlerin olduğu bir 14 yılı aştık şu anda. Neptün Koç'la birlikte bütün bu alanlardan sıyrılıp gerçeklerle, bireylerin gerçeklerle yüzleşmeye, yanılsamalardan sıyrılıp daha açık, net, kararlı, manipülasyondan uzak, gerçeklikleri kendi olduğu haliyle görme süreci. Bu yönüyle bence güzel bir süreç bu. Yoksa Neptün Koç insanı anında korkutabiliyor. Çünkü Koç dediğinizde savaş konuları var arkadaşlar. Çatışma var, mücadele var, düşünmeden harekete geçmek var. Böyle bir süreçte Neptün de belirsizlik, o zaman şimdi sürekli söylenen savaş çıkacak mı, ne oldu, 3. Dünya Savaşı falan söylemleri maalesef bir 14 yıl daha gündemlerimiz meşgul edecek gibi gözüküyor. Çünkü bir bakacaksınız bir şey patlıyor, bakacaksınız vazgeçilmiş. Böyle bir Neptün Koç sürecinde bu özgürlükçü, özgün, kişisel ya da toplumsal ayaklanmalar, mücadelelerle ilgili belirsizlikler, sonunun ne olacağı bilinmeyen başlangıçlar. Yani bir işe kalkıştık ama ne elde etmeyi planlıyoruz, ne elde edeceğize dair bir hesabın olmadığı alanı da gösteriyor Neptün Koç. O yüzden ben Neptün Koç'a geçeceği zaman şöyle bir hafiften geri durmuştum. Ama gördüğüm kadarıyla ayrıca bu tarz eğilimlerimizi de uyandıracak. Bireysel, özgün, özgür hareket olma, yanılsamanın dışına çıkma. Potansiyel riskler, aşırı acelecilik arkadaşlar. Çünkü Koç burcunun sabırsız ve agresif bir doğası var. Dedik ya, düşünmeden harekete geçer. Neptün bulanıklık ve belirsizlik enerjisiyle birleştiğinde plansız ve dürtüsel hareketlere yol açabilir. Maalesef Neptün toplumsal bir akımla ilgili enerji olduğu için toplumsal planda plansız ve dürtüsel hareketlerle, sonunun ne getireceğini bilmediğimiz hareketlerle ayağa kalkma, direnişler ve çatışmalara geçme enerjisinin aktif olduğu bir 14 yıllık süreç. Yanıltıcı liderler ve hareketler, özellikle ruhsal ve sosyal hareketlerde gerçek olmayan liderlere veya yanıltıcı akımlara kapılma riski. Dikkatli olmak ve sezgilerinizi, aklınızı iyi kullanma dönemi. Özetle Neptün Koç burcuna geçişi bireysel ve toplumsal düzende cesurca yapılan spiritüel, metafizik, manevi başlangıçlar, yeni kimlik arayışları, güçlü bir özgürleşme ve özgünleşme dönemini anlatıyor.
Bu geçiş dönemi insanların içindeki manevi potansiyeli açığa çıkartması, hep benim bahsettiğim işte insan dört boyutlu, kalp, ruh, nefis ve beden boyutunda bir varlık. İşte oradaki kalbin, ruhun ve nefsin manevi potansiyelini ortaya çıkıp cesaretle yeni adımlar atma enerjisini destekleyen bir enerji. Ancak yanıltıcı durumlara karşı farkındalık gerektiren de bir dönem arkadaşlar. Neptün'ün bu Koç burcundaki etkilerinden bahsederken diyoruz ki daha önce hangi dönemler Neptün Koç burcundaymış? Bakın şöyle tarihsel olarak baktığımda 1861-1875 dönemleri Neptün Koç yaşandı ve 1697-1710 dönemleri. Şimdi şöyle bir bakış açısı sunmak isterim ben. Evet, Neptün Koç'un bu tarz bireysel, özgür, özgün hareketler, işte ruhsal ve sosyal anlamda liderlerin ortaya çıkmasıyla ilgili bir enerji var. Bu süreçlerle ilgili bir bakış atalım ancak şimdi ben şuna bakıyorum. Bugün Neptün Koç'a geçtiğinde Güney Ay düğümü Başak, Kuzey düğüm Balık. Yani Güneş'in, Mars'ın, Jüpiter'in konumları bambaşka. Daha önceki süreçlerde de mesela 1861-1875 döneminde Güney düğüm, Kuzey düğüm, Yengeç Oğlak aksında daha çok aile ve toplumsal kariyer planlama, programlama alanında. 1697-1710 süreçlerinde de Boğa Akrep aksında yine toplumsal geleneksel düzenlerle ilişkili süreçlerde. O yüzden yani Neptün Koç evet genel olarak bir istatistik bize verir ancak diğer gezegen geçişleri ve eğilimlerle birlikte aynı enerji birebir yaşanır diyemeyiz. Ancak şöyle bir özet geçebilirim size. 1861-1875 sürecinde dünyada neler olmuş? Amerika'da iç savaş çıkmış 1861-65. Neptün'ün Koç'a ilk girişiyle başlamış. Birliğin ve özgürlüğün ruhsal savaşını temsil eden büyük bir kriz ortaya çıkmış Amerika'da. Sanayi devriminin ruhsal çatışması, teknolojik ilerlemeyle ruhsal boşluk arasındaki fark derinleşmiş, pozitivizm yükselmiş, mistisizm ve spiritüalizme yönelişmiş, artmış, görünmeyen alemlerde irtibat, teozofi akımları ortaya çıkmış. Nietzsche, Marx ve Tolstoy gibi figürler yükselmiş, birey, öz irade, ahlakın yeniden tanımlanması gibi temalar ortaya çıkmış. Toplumsal başkaldırılar ve anarşizm akımları, işçi sınıfı hareketleri, sendikaların temeli atılmış. Birey için sistem değişmeli anlayışı güçlenmiş arkadaşlar. 1861-1875 Uranüs Koç döneminde. Osmanlı'da ve Türkiye'de ne olmuş o süreçte? Birinci Tanzimat döneminin dönüşü, ıslahat ve meşrutiyete zemin hazırlanmış. 1856'daki ıslahat fermanı, Neptün balık döneminde ilan edilmiş. Ancak Koç burcuna geçmesiyle birlikte bu reformlar sistemin kendisine karşı sorgulayıcı bir halk ve bürokrasi ortaya çıkartmış. Hani kişisel olarak bizleri besliyordu ya. 1861 sonrasında eğitim, ulaşım, basın gibi konularda yenilikçi ama aktif icraatçı reformlar gerçekleşmiş. İdealist ama eylem odaklı, birey haklarını savunan cesur Mithat Paşa dönemi başlamış. İlk Osmanlı gazeteleri basın yoluyla fikir savaşı ortaya çıkmış. Tercüman-ı Ahval 1860, Tasviri Efkar 1862, fikir özgürlükleri başlamış. Kelimelerle ve bilgiyle ruhsal savaş başlamış. Aslında günümüzle birazcık örtüşük gibi konular. Eğitimde modernleşme, Maarif Hareketi, Darülfünun'un temelleri atılmış bu süreçte. Halkın bilgiye erişimi için sistemli adımlar atılmış, bilgilenerek özgürleşme süreci başlamış. Dini reform tartışmaları, tarikatlar ve uyanış hareketleri olmuş. Geleneksel dini yapılar sorgulanmış arkadaşlar bu süreçte. Mevlana, İbn Arabi, Gazali gibi figürlere dönük ruhsal akımlar canlanmaya başlanmış. Kısacası Neptün Koç 1861-1875 döneminde savaş, ruhsal savaş, Amerikan İç Savaşı, Osmanlı'da fikri devrim, birey bilinci olarak gazeteler, düşünce özgürlüğü, eğitim reformları, spiritüel arayışlarda teozofi, tasavvufa yöneliş ve modern mistik akımlar, isyan ve devrimlerde de işçi hareketleri, halk ayaklanmaları ve anayasa talepleri olmuş 1861-75'te. Şimdi ile bağlantısına bakacak olursak toplumlar birey lehine uyanmaya başladı. Bireyler ruhsal benlik lehine uyanacakları bir süreç. Şimdi peki 1697-1710'da neler yaşanmış derseniz dünyada büyük savaşlar çağı başlamış arkadaşlar. Büyük İttifak Savaşları 1697-1714. Avrupa'nın neredeyse tamamı savaş halindeymiş bu süreçte. Kimin iradesi daha güçlü, daha üstün mücadelesi ve savaşı var. İngiltere, Fransa, Avusturya gibi güçler sürekli alan kazanma çalışması halindeler. Devletler savaşla dini, politik ve ticari gücünü genişletmeye odaklandığı bir süreç. Fransa'da 14. Louis mutlakiyetinin zirvesi, Güneş Kral egosu, yüksek bir yönetimle tüm ülkenin iradesini tek elde toplama enerjisi. Bu süreçte ilahiyat, yani kraliyet iradesiyle, yani yöneticilerle halk iradesinin çatıştığı bir süreç olmuş Fransa'da arkadaşlar. Felsefi uyanışın alt dalgası, bu dönemde ilk aydınlanma kıpırtıları, akıl ve özgür düşünce savunmaları, Ve daha sonra 18. yüzyıldaki aydınlanma çağının zemini olmuş. Aslında gördük işte bir aydınlanma, bir uyanış, bir hareket, bir aksiyon var bu süreçte arkadaşlar. Osmanlı'da Karlofça Anlaşması yapılmış ve Osmanlı ilk kez büyük toprak kaybetmiş bu dönemde. Osmanlı ilk kez Avrupa karşılığında üstünlüğünü yitirmiş, İmparatorluğun egosu kırılmış, ben merkezli yayılmacı politika sona ermiş, merkezi otorite zayıflamış, Yeniçeri teşkilatında çözülmeler olmuş, ruhsal liderliğin eksilmesiyle halkın güven arayışı ortaya çıkmış. Yine tasavvufi ve halk inancı yönelimleri artmış, evliya kültürü, tarikatlar canlanmış, halk içten içe manevi kurtarıcı bekleme moduna girmiş, kahraman lider arayışı moduna girmiş arkadaşlar. Aslında baktığımızda tematik olarak çok benzer süreçler var. Şu anda bizim içinde bulunduğumuz ve yeni girdiğimiz. Evet, şimdi Neptün Koç'un günümüz döneminde 2025-2039 arasında ne gibi etkileri olacağından kısaca özetlersek şunu diyebiliriz. Ruhsal arayış, ilahi teslimiyet, kolektif bilincin yükselmesi, rüyalar, sanat, sezginin yükselmesi ama yanılsamaların artması, saf irade, ben bilincinin yükselmesi, yeni başlangıçlar, cesaret, savaşçı kimliklerin ve içgüdünün güçlendiği alan diyebiliriz. Çünkü irade yani Koç burcu egoyla ruh yani Neptün birleşti arkadaşlar. Bu ruhsal olarak irade ve güçlü birey anlayışını ortaya koyuyor. Ben kimim, niçin varım sorusunun cevabını verecek bireyler ortaya çıkartıyor. Bu süreçte 30 Mart 2025 ile başlayan bu süreçte öncelikle yanılsamalar yaşanacak tabii ki arkadaşlar. Özellikle toplumsal kaosların, karmaşanın var olduğu bu işte son 14 yıllık süreçle birlikte hani kimin iyi kimin kötü olduğu, hayrın şerre, şerrin hayır gibi gözüktüğü bir sürecin içerisinden geçtiğimiz bu 14 yıllık süreçle birlikte tabii ki Neptün'ün Koç burcuna geçmesindeki bu bireysel özgürlük bir anda ortaya çıkmayacak. Yanılsamalar ilk 2 yıl yanılsamalarla geçebilir. Ben kimdim, neydim sorusunun cevabını bulmak ya da kendi başına hareket etme enerjisinin aktifleşmesi bir 2 yıllık süreci bulabilir. Bu süreçte yanılsamalarımız, niyetlerimizin birbirine karışması olabilir. Ancak fanatizm ortaya çıkabilir tabii ki. Burada bir belirsizlik olduğu için. Sonraki süreçte eylem ve ruh arasında gerçek bir sentez kurulmaya başlar. Yeni inanç biçimleri ve ruhsal olarak daha çok güçlü bir alana geçiş yapabiliriz. Belki işte 2027'den sonra, 2028'den sonra ki süreçte. Sonraki süreçlerde ise Yeni bir ben ortaya çıkar arkadaşlar bireysel planda ve toplumsal planda da yeni bir toplumsal düzen ortaya çıkar. Benlik bilinci artık sadece egosal alanda, bu materyalist boyutta değil, daha çok ruhsal bir alanda gerçekten hani dört boyutta tam olma, varoluşsal gerçeklik diyoruz ya, böyle bir toplumsal gerçekliğin ortaya çıkmasını etkileyebilir bu enerji arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar diyelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.